Arkadaşlar bugün sizlere ben FIFA kartlarımı göstereyim. Getiriyorum. Bir dakika.
Ama yirmi beş Mayıs'a kadar cevap gelmezse Ancelotti'den bu işe olabilir. Gözünde Milli takımında böyle bir ifade yer alıyor değerli izleyenler.
Böyle. İçinde dosyamın bir tane Ronaldo X X Large kart var. Sonra ardından böyle bir tane e, şey Foden kartı var. Limited Edition büyük. Bir tane de şöyle şey var. Bir tane de Mbappe var şurada büyük. Bu eski seriden kalma ama bunlar yeni. Burada iki tane e, şey var. Top Master var. Şurada da üç yüz birlik Ronaldo var. Sonra burada da Messi var. Burada da Messi var. Burada e, Müller var. Burada Ronaldo var. Burada böyle limited edition'lar ve şurada bir tane Top Master var. Bir tane daha var Top Master. Şurada yine limited edition'lar var. Giant kartlar var şöyle. Sonra burada e, şöyle limited edition. Hepsi Panini bu arada. Hiç başka seri yok içinde. Şöyle göstereyim. Böyle kartlar var. Sonra e, böyle var. Böyle Salah var. Böyle iki tane Invisible var. Biri üç yüz üç, biri üç yüz otuz eski seriden. Mbappe var. Şöyle arkadaşım bana hiç vermek istemiyordu şunu takasla. Ama verdi. Ben de ona Invisible verdim. Kazıklandım ama bir şey olmaz. Sonra buradan ben bunları Türkiye'de e, bir tane küçük bir kırtasiye var. Oradan buldum. Bu da Panini. Şu ikisi de. Bu beş yüz kırk beş, bu da beş yüz duruyor. Sonra Robert Lewandowski var. Lewandowski'nin bende Giant'ı da var. Onu gösterdim ama küçük. Yeni seride öyle. Burada İbrahimovic var. Böyle Cavani falan var. Burada Courtois var. Sonra, e, sonra ne var? Joao Felix var. Sonra burada biraz daha kartlar var. Pedri var.
Böyle limited edition'larla karışık bir yer var. Sonra böyle burada Luka Modric var. Sonra buradan geçtiğimizde yani yine limited edition'lar, fans favorite'ler falan var. Yine aynı. Ama burada takımlar var. Takımlar var. Burada da üç tane limited edition daha var. Yine Muhammed Salah var. Geçelim. Burada da böyle kartlar var. Burada da bir tane takım var. Bir tane de forma var. Bir tane daha takım var. Ve sonra böyle biraz daha limited edition'lar var. Ve son sayfada da ben daha alacağım ve açtıklarımı da çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Burada bir tane limited edition son var. Burada bir tane takım var. Burada bir tane P S G'de oynayan biri var. Ee, bir tane de Liverpool formaları var. Ee, bay bay arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Bunda da var da bunu ben boşalttım. Ve daha da var da diğerleri kötü diye koymadım bu dosyaya. Bay bay.